Merhaba çocuklar. Şimdi bu güzel oyun kartlarıyla sizinle birlikte beşer ve onar ritmik saymayı oynayacağız. Evet, oynayacağız arkadaşlar. Siz de böyle güzel kartlar hazırlarsanız kendinize stickerlarla ve karton kağıtlarla yapabilirsiniz. Çok da eğlenceli olur yaparken. Daha sonra da çok fazla oyun oynarsınız. Çünkü size birkaç yıl bu ritmik saymaları soracaklar. O yüzden şimdiden 1. sınıftan başlamakta fayda var. Eğer 2'ye 3'e gidiyorsak da problem yok. Oyun kartlarıyla da eğlenmeye devam ederiz. Öyle değil mi arkadaşlar? Evet, şimdi önce beşer sonra onar sayıyoruz. Bakın bunlar zaten sıralı. Ben böyle süslü yaptım size süslü görünsün diye. Hemen arkadaşlar beraber sayıyoruz. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50. Sonra 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90, 95 ve 100. Aferin size. Hadi bir kere daha tekrar edelim arkadaşlar. Şöyle biraz ortaya alayım. Evet, çok güzel oldu. Şimdi tekrar sayalım. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90, 95, 100. Hadi bakalım bir de geri geri sayalım. 100, 95, 90, 85, 80, 75, 70, 65, 60, 55, 50, 45, 40, 35, 30, 25, 20, 15, 10 ve 5. Hadi bir kere daha tekrar edelim. Gördünüz mü? Rengarenk çok da güzel oynanıyor. Ve biz hareket ediyoruz. Hareket etmeyi çok seviyoruz, öyle değil mi arkadaşlar? Hem enerjimizi atalım hem de oyunumuzu oynamaya devam edelim. Bir daha geri geri sayıyoruz. Evet. 100, 95, 90, 85, 80, 75, 70, 65, 60, 55, 50, 45, 40, 35, 30, 25, 20, 15, 10 ve 5. Süpersiniz. Evet, siz eğer tekrar etmek isterseniz sonradan videoyu başa alıp tekrar baştan başlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben bir de size onları göstermek istiyorum. Onları da arkadaşlar parmaklarla sayarken onar onar hadi sayalım. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100 diye sayıyorduk. O zaman hemen onlukları buradan ayıklayalım. Evet, 10, 20, 30, 40, 50. Buradakileri ayıkladım. 60, 70, 80, 90, 100. Evet, buradakileri de ayıkladım. Gördük mü? Sadece onluklar kaldı burada. Hemen ortaya alıyorum. Sonra tekrar sayıyoruz birlikte arkadaşlar. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Süpersiniz. Evet, iki kere de geri geri sayalım bakalım. 100, 90, 80, 70, 60, 50, 40, 30, 20, 10. <coughs> Aferin size. Evet arkadaşlar, bir de süre tutarak oynayalım mı sizinle? Ben öğrencilerimle öyle yapıyorum. O kadar eğleniyoruz ki sizinle de çok güzel eğleneceğimizi düşünüyorum açıkçası. O yüzden siz de oynayın. Hemen bunları böyle karıştıralım. Evet, böyle değişik değişik yerlere koyalım. Hemen süre tutarak yapalım. Evet, telefonumuz nerede? Hemen telefonumuzu alalım ve kronometreyi açalım. Evet. Hemen açıyorum arkadaşlar kronometremizi. Evet. Burada. Evet arkadaşlar, telefonumuzu da koydum ve başlat dediğim an başlatıp sıraya sokacağım. Aynı şeyi siz 5'ler içinde mutlaka yapın. Ben size oyunu göstermek için arkadaşlar bu şekilde gösteriyorum. Bakın, başlat dedim ve hemen başladım. 10, 20, 30, evet heyecan yaptım, 40, 50, 60, 70, 80, 90 ve 100. Evet, 13 saniye, 14 saniyede arkadaşlar yaptım. Durduramadım ama konuşuyorum diye. Siz de bu şekilde hızlı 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 yapabilirsiniz. Bir daha bakın, sıfırla diyorum. Bir daha baştan, bu sefer geri geri yazın derse geri geri yapmaya çalışıyorum. Hadi bakalım. Evet, karıştırdım. <coughs> Evet, yine başlat diyorum. Siz büyüklerinize yaptırabilirsiniz ve çok da eğlenceli olur arkadaşlar. Büyüklerinize yaptırırsanız sizin bu saniyeleriniz kaçmamış olur. Ben basarken saniyeler ilerliyor hızlıca. Evet, başlattım. 100. Evet, 90, 80, evet, 70, 60, 50, 40, 30, 20, 10. Evet arkadaşlar. Evet, yine saniyeye bakmayı unuttum. Bilgisayara baktım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar çok eğlenceli oluyor. Gittikçe hızlanıyorsunuz. Bunu yaptıkça yaptıkça. O yüzden siz de ritmik saymaları öğrenmek istiyorsanız bu şekilde kendinize mükemmel oyunlar yapın. Hatta beraber oynayalım. Bakın ben size aklıma geldikçe böyle oyunlar yapıp size de göstereceğim. Hatta değişik şekillerde yapın. Hemen sıfırla diyorum yine. Bakın değişik şekiller yapıyorum. Hadi bakalım bir kere daha. Bu sefer tekrar karıştırıyorum. Evet. Bu sefer de değişik yaratıcı şekiller olsun. Başlat diyorum. Evet. Hemen 100'den geriye. Evet. Burası 100. Sonra hemen 90. Sonra hemen 80. Sonra hemen 70. Bozabilirsiniz buraları arkadaşlar. Şöyle 60. Sonra 50. Sonra 40. Sonra 30, sonra 20 ve sonra 10 ve durdurdum 24 saniyede böyle bir şekil ortaya çıkardım size. Yani siz de değişik değişik şekiller ortaya çıkarabilirsiniz. Hem eğlenir hem öğrenirsiniz. Size güveniyorum. Sizi seviyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.